Buradan şeye geçelim biraz. O az önce bahsettiğin genel başlık vardı ya, şimdi detayları halletmiş olalım burada. Bu turnuvanın Türkiye'ye nasıl bir etkisi olmasını bekliyoruz? Mesela hani bu sene tamam çok iyi belki duyurulmadı. Önümüzdeki senelerde bunun tanıtımı daha iyi yapılabilir ama ona rağmen mesela hafta sonu çok güzel bir kalabalık vardı. Belki hani daha yine niş kitleden gelen insanlar, çok fazla yeni insan katılmadı ama mesela yine de ben snooker'ı çok uzun süredir takip etmeyen insanlarla da tanıştım orada. Yurt dışından insanlarla tanıştım. Finlandiya'dan 2 kişi vardı mesela. Bu bile bence enteresan bir konu. Ben beklemezdim. Turnuvanın 4 yıl boyunca daha burada olacak olması sence Türkiye'ye ne katar? Türkiye'deki snooker'a?
Şimdi hiçbir şey de katmayabilir. Bir sürü şey de katabilir. Bu sadece kendi başına bir şey katmaz. Yani 4 sene turnuvanın düzenlenmesi bir anda Türkiye'de snooker'ın ne popülarite olarak ne kalite olarak yukarıya çıkmasını sağlamayabilir. Bunu bence hani biz mesela bu programı neden yapıyoruz aslında? Yani evet, snooker'ı sevdiğimiz için yapıyoruz falan ama bu turnuvanın getirmiş olduğu bir enerjiyle belki bir onun getirdiği bir heyecanla, motivasyonla yapıyoruz. Yani demek ki bu turnuvanın yapılması en basitinden bizim seninle sohbet etmemizi sağlıyor bunun üzerine. Belki bu program hani 100 kişi tarafından seyredilecek ve bu 100 kişiden 10 tanesi daha evvel snooker'la ilgilenmemiş insan olacak. Bilmiyorum. Sonuçta bir şey üretmiş. Yani böyle bir şey ortaya çıkmış. Bunun da çoğalması için, yani bunun etkisinin artması için, snooker'ın daha fazla bu ülkede ön planda olması için sadece bu turnuvanın yapılması değil, Türkiye'deki snooker paydaşları mı diyelim artık, kelime çok popüler. Onların hepsinin kendi üzerlerine düşen, görev demek doğru değil, kendi etki alanlarını içerisinde mümkün olduğu kadar sorumluluk almaları gerekiyor. Bunun içerisinde kulüp sahipleri var. Kulüp sahipleri o çoğu da hatta, bu arada hepsi galiba organizasyondaydı. Oradaki oyun koşullarına bakıp, oyunun nasıl oynanabildiğini görüp, buna göre mesela bir düzen oturtmaları gerekiyor. Tabii ki Biz bir sürü şeyin farkındayız. İşte bunun maliyeti, işte hani Türkiye'de snooker, Türkiye'de bilardo ile ilgili mevzuatın durumu, bunun getirdiği bir takım problemler. Tabii ki bunların hepsinin farkındayız. Ancak kulüp sahiplerinin işte snooker'ın bizim burada oynadığımız oyundan farklı bir oyun olduğunu kendileri de çok iyi biliyorlar. Bunu yapılabilmesi için en ideal koşulları oluşturmaları. Mesela onların üzerine düşen sorumluluk olabilir. Türkiye'de snooker yöneten kişiler, Türkiye'de snooker yöneten kişilerin, hatta bu arada Türkiye Şampiyonası ileride organize edileceği dönem umarım bir takım farklılıklar göreceğiz. Ve bence bu da biraz şeyle alakalı, Turkish Masters'la alakalı. Yani orada snooker'a olan ilgi, işte snooker oyuncuların sayısının artması, snooker'ı bilen oyuncu sayısının artması, snooker'ı bilen insan sayısının artması, World Snooker eventlerini takip eden insanların daha görünür hale gelmesi. Bunlar neticesinde Türkiye'de snooker yöneten insanların da bir takım yenilikler getirmeye çalışacağını hissediyoruz. Bu da çok önemli. Yani Türkiye'de evet kaliteli oyuncu sayısı az ama az olmasının sebebi biraz da bunu özendirecek, belki nasıl gelişim sağlanabileceğini gösterecek insanların sayısının az olmasıyla da alakalı. O yüzden snooker yöneten insanlardan da beklentimiz herhalde zaman içerisinde daha elverişli bir snooker ortamı yaratmak, daha kaliteli turnuvalar düzenlemek, belki bölgesel bir takım ligler yapıp bunları Türkiye Şampiyonası'nda feeder organizasyon olarak görmek. Bu yapılabilir. İşte üçüncü tarafı coaching tarafı. Şimdi Türkiye'de bir tane koçumuz var bizim. Uluslararası sertifikasyona sahip. Bu noktadan sonra belki bu sayı da artacaktır. Mesela ben şahsen bununla ilgileniyordum. Hala ilgileniyorum. Biraz ajandamda şey değil, böyle ilk sıralarda değil ama gerçekten bir ara bunu yapabilmek çok isterim. Ama belki benim dışında da başka insanlar o sürece dahil olmak isteyecekler ve Türkiye'de daha fazla koç olacak ve önemli olan daha fazla koç olması değil, farklı kalitelerde koç olması. Yani kalite derken farklı seviyeleri koç edebilecek koçlar olması.
Evet, o çok önemli.
Bazıları çocuklarla o başlangıç seviyesinde iyi iletişim kurabilir ve onlara temel bir takım prensipleri öğretebilir ve onların yolunu açabilir. Bazıları oyunun stratejisi anlamında, taktiği anlamında oyunculara yardımcı olabilir. Bazıları break building, yani seri üretimi alanında yardımcı olabilir. O yüzden koçların sadece sayısının artması değil, farklı alanlarda koçların belki gelişmesi önemli olacaktır ve bu olabilir bu süreç içerisinde.
Hakemlik mevzusu. Türkiye'de şu anda halihazırda böyle 15-20 tane hakem var bildiğim kadarıyla snooker alanında. Ama turnuvada konuştuğumuz bir sürü insan hakem olmak istediğini söylüyordu. Yani 4 sene daha düzenlendikten sonra bu turnuva belki gerçekten aralarından birkaç tanesi hakem olmuş olacak. Belki sadece Türkiye şampiyonlarında falan değil, uluslararası organizasyonlarda da maç yönetiyor olacaklar. Şu anda mevcut hakemlerimizden bazıları IBSF turnuvalarında maç yönetti ve hatta bir tane final yöneten hakemimiz de oldu IBSF turnuvasında ama belki bir tanesi World Snooker Tour organizasyonu içerisinde hakemlik yapmaya başlayacak. Bu da mümkün. En önemlisi ama, yani bana kalırsa bütün bunlar içerisinde en önemlisi belki Türkiye'de belli şehirlerde snooker masalarının sayısı artacak. Bu olmadan zaten çok bir gelişme kaydetmemiz mümkün değil. Zira birinci problem rekabet olmuyor. Kulüpler arasında bir rekabet olmuyor. Yani şimdi 5 tane kulüp olsa ve hepsinin 4 tane masası olsa emin ol 2 tanesi diyecek ki tamam ben hani en iyi çuhayı getireyim, en iyi ısıtmayı koyayım, işte en iyi salon koşullarını sağlayayım ki insanlar bana gelsin oynasın. Şimdi bizim elimizde sadece 2 tane ana salon olduğu için, yani 2-2,5 diyelim.
Evet.
Böyle olduğu için öyle bir rekabet ortamı da oluşmuyor. Nasıl olsa gelip burada oynamak zorunda insanlar. Yani ben de bu arada salon sahibi olsam muhtemelen aynı şeyle hareket edebilirdim. Çünkü çok maliyetli ve ciddi zor finansal bir şeyden geçiyoruz. Yani dönemden geçiyoruz. O yüzden bu konuda kimseye karşı benim bir hani böyle yap şöyle yap falan diyecek durumum yok. Sadece ama 5 tane salon olduğunda bunun mecburen bir takım iyileşmelere gideceğini tahmin etmek zor değil. O yüzden salon sayısının artması, masa sayısının artması ve masa kalitelerinin artması, oyun koşullarının değişmesi ve gelişmesi ve bunun neticesinde de İstanbul genelinde yapılacak Türkiye Şampiyonası dışındaki turnuvaların sayısının artması. Burada biz işte yeni bir handikaplı sistem geliştirmeye çalışıyoruz. O handikaplı sistemin oturması, dolayısıyla oyuncu seviyelerinin belirlenmesi ve oyuncuların kendi seviyelerini geliştirmek için bir motivasyonlarının olması. Böyle bir şeye gidilebileceğini düşünüyorum. Son zamanlarda da kulağıma geliyor. Yeni bir takım hani projeler, ihtimaller falan konuşuluyor. Umarım gerçekleşir. Umarım salon sayısı, masa sayısı artar ve hani bu dediğimiz daha canlı, daha heyecanlı, daha kaliteli bir snooker ortamı oluşturmaya başlarız. Benim oyuna başladığımdan beri maalesef en çok üzüldüğüm şey gelişimin çok yavaş olması. Yani hem oyuncu kalitesindeki gelişimin yavaş olması hem de oyuncu sayısının artışındaki hızın yavaş olması. Ama belki bu turnuva bir sürü dolaylı ve dolaysız yolla birlikte hani buna vesile olabilir. Amma konuşuyorum ya.
Evet. <laughs> Yok canım, programın amacı o zaten.
Benim konuşmam.
Ben
Adım Melih konuşuyor. Hı.
şöyle ben de katkı sağlamaya çalışayım. Tabii bence baştan yine alacak olursam turnuvanın burada en büyük amacı belki de Türkiye'de snooker'a olan ilgiyi arttırmak. Yani önümüzdeki süreçte dahil edildiği zaman bunun için de bence birinci aşamada medyaya ihtiyacımız var. Yani evet, burada bir turnuva yapılıyor. Dünyaca ünlü yıldızlar geliyor. Televizyondan izlediğimiz insanları çıplak gözle izleme fırsatı buluyoruz. Ama işte bu kaç kişiye ulaşıyor günün sonunda? Yani bu adamların buraya gelip kimsenin haberi olmadan oynayıp 1000 kişinin önünde oynayıp sonrasında geri gitmeleri aslında çok büyük şey ifade etmiyor. Ama bunu
Şimdi doğru. Pardon, söyle sen söyle, ben sonra şey yapayım. Zaten şey yaptım. Hı.
yok, sorun değil. Şöyle yani bence evet 1000 kişi belki buna canlı canlı tanık oluyor ama ben burada şunu görmek istiyorum. Yani eğer daha önce snooker'ı Türkiye'de 100.000 kişi takip ediyorsa, tabii düzenli olarak olmayabilir ama ara sıra 100.000 kişilik bir kadromuz varsa bu kadro nasıl önce 1 milyona sonra 10 milyona nasıl çıkar? Çünkü snooker'ın globalde de zaten ekonomisini ve kalitesini geliştirmesi böyle bir yol oldu. Benzer bir yol oldu. Snooker ne zaman 90'ların sonunda Çin'e sıçradı? Önce ekonomi patladı. Sonra oyuncular bu işten daha fazla fayda elde edebilmeye başladı. Yani oyunun en önemli paydaşları olarak. Sonrasında kalite artarak bu her tarafa yansıdı. Yani Türkiye'de de bunun küçük bir modelini görmemiz gerekiyor bence. İşte önce insanların bundan haberdar olması, sonra haberdar olanların bu oyunu oynamak istemesi, daha çok dahil olmak istemeleri ve sonrasında tabii şu an senin de bahsettiğin gibi sahip olduğumuz fiziksel yetersizliklerin, yetersizlik demeyelim de yani daha fazla imkan yaratılması snooker oynamak isteyen insanlara. Burada tabii özel sermayenin de işte kulüp sahiplerinin de çok büyük etkisi var. Daha sonra da işte oyuncu yetişmesi ve yetişen oyuncuların kalitesinin arttırılması diye bence sıralamak gerekiyor süreci.
Yani ben iki tane aklıma burada bir tartışma alanı belki geliyor. Bir tanesi snooker'ın ben Türkiye'de düzenlendiğinin görülmesiyle snooker'ın popülerleşmesi arasında aslında çok net bir ilişki olduğunu zannetmiyorum. Şimdi snooker maçları Eurosport'tan yayınlanıyor. Zaten Türkiye'de snooker'la ilgilenen insanların çoğu oradaki bu müsabakaları seyrediyor, turnuvaları takip ediyor. Bazı böyle fanatik şeyler var, snooker severler var. Benden daha iyi biliyorlar. İşte kim kimi yenmiş, ne olmuş, ne bitmiş. Snooker'la ilgilenmeyenler de böyle bir sporun varlığından haberdarlar. Eurosport'ta geçerken görüyorlar ve seyrediyorlar, seyrediyorlar, seyretmiyorlarsa da geçiyorlar. Türkiye'de düzenlendi diye bir sporu yapacaklarını düşünmüyorum. Ben ama Türkiye'de bu snooker alanının artmasıyla ve snooker'ın görünümünün, görüntüsünün, snooker'ın yani o snooker masasının bir artık aşinalık kazanmasıyla insanların gözünde ondan sonra zaten bu medya ilgisinin geleceğini düşünüyorum. Yani bizdeki problem, biz ya başarı olduğu zaman haberini yapmak istiyoruz ya da çok fazla insan bir şeyle ilgilendiği zaman. İşte çok fazla insan bir şeyle ilgilendiği zaman futbol diyebiliriz. Futbolda çok başarısızız ama o kadar fazla insan ilgileniyor ki işte korkunç paralar konuşuluyor bu futbol maçlarının verilmesi için. Kötü bir oyun olmasına rağmen. Ya da işte 3 bant örneğinde olduğu gibi bir mucizevi bir başarı gelecek. Bir insan kendi başına, kendi becerisiyle, kendi derdiyle bir şekilde bütün karşısındaki engellere rağmen hani bir başarı elde edecek ve ondan sonra ay ne kadar güzelmiş deyip işte ona yatırım yapılacak veya işte medyada şey yapılacak. Önem verilecek. O yüzden ben ilk mevzunun alan açılması olduğunu düşünüyorum. Yani o yapıldığı zaman ondan sonra Türkiye'de turnuva yapıldığında da bununla ilgili coverage olur. Ama Türkiye'de coverage oldu diye bir insanın aa böyle bir şey varmış gidip oynayayım diyeceğini zannetmiyorum. Zaten o insan Eurosport'ta böyle bir sporun varlığından haberdardır. Eğer seviyorsa gider oynar. Yani Türkiye'de yapıldı diye yapmaz bence. Yani en azından etkisinin bu kadar direkt olacağını düşünmüyorum. İkinci mevzu bu hani kulüp sahipleri ve yani kulüp olanakları ile ilgili, masa sayıları ile ilgili konuşuyoruz ya. Yani Türkiye'deki ana problem hem bilardo, yani bilardonun genel olarak ama snooker'ın, tabii şimdi bir snooker konuşuyoruz, özel olarak snooker'ın eğlence mi, spor mu olduğuna karar verilmesi gerekiyor. Yani bu yapıldığı zaman ancak bunda bir karar alındığı zaman, tabii buna karar vermek belki hani bizim için önemli bir şey ama ülkeyi yönetenler için gerçekten bir teferruat, yani onu bilemeyiz ama Eğer eğlenceyse o zaman bu salonların bir eğlence yeri olarak ruhsatlandırılması ve dolayısıyla içinde işte çok fazla kısıtlamaların olmaması gerekiyor. Eğer sporsa, ki spor olmasını tercih ederiz, sporsa da o zaman bir takım teşvikler alması gerektiği, bir takım destekler alması gerektiği aşikar. Yani siz işte yurt dışından bir tane iyi masa getireceksiniz veya çuha getireceksiniz. Bunun zaten işte bunu euro ile alıyorsunuz, dolarla alıyorsunuz, neyle alıyorsanız artık. Bir de üzerine yüzde işte artık kaçlar sen daha iyi bilirsin. O gümrük vergileriydi, oydu buydu. Bir de onlar girdiğinde. Yani bunları kaldırmak çok zor çünkü sen sadece masadan para elde ediyorsun. Bir de işte köfte satıyorsun, patates satıyorsun. Böyle küçük hani bir takım şeyler elde etmeye çalışıyorsun. Kira rakamları belli. Yani çok zor. Yani ama spor olarak eğer biz bunu ruhsatlandırıyorsak o zaman yani sen buraya masa getiriyorsan o masanın gümrüğü makul şeylerde olması lazım.
Zor.
Yani federasyonun veya hani bilmiyorum artık yani çok da o şeyin nasıl işlediğini de bilen biri değilim ama yani Spor Bakanlığı mı artık, federasyon mu veya neyse bu alanlara destek olmalı. Sonuçta bu alanlar oyuncu yetiştiriyorlar. Bilmiyorum sen şeyi biliyor musun? Bu mecburiyetlerini, şeylerin, bilardo kulüplerinin yapması gereken şeyleri. Mesela koç bulundurmaları gerekiyor. Biliyor muydun?
Tamamına hakim değilim ama şunu biliyorum ben de.
Bak, koç bulundurması gerekiyor.
Zannediyorum beden eğitimi diyeceğim. Spor fakültesi mezunu birinin sertifikası bulunması gerekiyor mesela
Tamam. O gerekiyor. Bir de bir koç bulunması gerekiyor. Şeyde, salonda.
salonda.
Yani ne diyor sana? Mevzuat ne diyor? Burası diyor bir eğitim alanı diyor.
Evet,
Yani burada bir koç olacak ve burada hani spor şeyinden, fakültesinden mezun biri olmuş olacak ki genç sporcular burada yetişecek. Sen şimdi genç sporcuları yetiştirmek için ticari bir işletme olan bu kulübe sorumlu tutuyorsun.
evet.
Ama sen ona hiç destek vermiyorsun.
Evet, yani bu konu zaten bu spor mu oyun mu konusu şu an dünyada da snooker'ın mücadele verdiği bir konu aslında.
Yani
Ben de biraz konuyu oraya çekeyim. Jason Ferguson'la ben bu konuyu 2 sene önce konuşmuştum. Yani snooker'ı neden olimpiyatlarda göremiyoruz, ne zaman göreceğiz şeklinde birkaç soru sormuştum. Snooker buna benzer birkaç uluslararası spor organizasyonuna girmeyi başardı. Yani spor etiketini alarak girmeyi. Zaten World Games dediğimiz o dünya oyunları da zaten uzun bir süredir var. En sonda işte Afrika oyunlarına önce snooker girdi. Sonrasında bir takım başka ıstaka sporu branşlarında takip etmesi bekleniyordu.
Olimpiyatlara da çok uzun bir süredir zaten başvurular devam ediyor. Yani Jason Ferguson'ın döneminde iki kere red edildi snooker. Şu anda da üçüncü başvuru hazırlanıyor bir sonraki olimpiyatlar için ve zaten bu bence ya bu süreç uzun yıllar boyunca devam edecek. Ben buna inanıyorum. Olimpiyat Komitesi'nin bu konudaki tutumu şu. Snooker bir spor değil. Snooker bir oyun. Yani böyle sınıflandırmayı seçiyor. Şu an için kullanılan red sebebi bu. Ama ironik bir şekilde olimpiyatların ismi Olympic Games. Olympic Sports değil. Burada çok enteresan bir durum var yani. O zaman atletizm de mi oyun? Veya ne bileyim
Curling yok mu olimpiyatlarda?
var galiba. Var.
Curling yani spor.
Bir sürü
Curling oyun değil. Curling sport.
yani oyun ve spor kavramı zaten burada son yıllarda da işte bu e-spor kavramı olsun, işte satrancın belli yerlere gelmesi olsun, dart'ın.
Pokere de spor deniyor. Yani bir sürü yerde.
Evet, ya bu işte biraz kimle muhatap olduğuna göre bence değişen bir konu. Spor tabii eskiden beri yani daha geleneksel bir bakış açısıyla baktığın zaman genelde insanlar fiziksel eforla ölçüyor bir şeyin spor olup olmayışını. Ama işte şunu düşünmek lazım. Spor kavramında içinde bulundurduğu değerler, centilmenlik, mücadele,
Kibir.
strateji, antrenman, yani form.
Disiplin, başka ne derdik? Başarısızlıkla yüzleşme. Başarısızlıkla yani baş edebilmeyi öğrenme. Çünkü kimse bu oyunda mükemmel olamıyor yani ve o çok büyük bir yani Ronnie O'Sullivan'ın işte kafasının gitmesinin 15 yıl evvelki sebebi o.
Evet.
Yani mükemmel olmak istiyor ve olamadığını görüyor ve dayanamıyor. Yani o.
Selby'nin şu an öyle bir durumu var işte depresyona, yani dünya şampiyonu olup depresyona giriyor adam.
Evet, yani dünya şampiyonu olduğu dönemde giriyor değil mi? Çünkü galiba 2016'da da böyle problemleri var. Sonra bir tek aşıyor, dünya bir numarası oluyor, sonra tekrar giriyor.
Evet. Şöyle bir süreç o, ben belki biraz daha iyi ifade edebilirim. Chris Henry ile ben gene bu konuyu konuşmuştum Almanya'dayken. Selby o dönem çok kötü durumdaydı. Yine bu işte domine ettiği bir dönem zaten 2014, 2016, 2017 döneminde domine ediyor. 3 dünya şampiyonu 4 senede. Sonra 2017'den sonra 2018 aldığı kötü sonuçla beraber bir çöküş dönemi başlıyor. Ondan sonra işte Chris Henry ile çalışmaya başlıyor. Hemen 2020 Dünya Şampiyonası öncesi. Orada bir yükselişi var. Hafif bir yükselişi var. Bir sene sonra yani zaten Selby o dönemde tek gayesinin bir numaralı koltuğu Judd Trump'ın elinden tekrar almak olduğunu sürekli söylüyordu ama kendine inancı konusunda bayağı şüpheler vardı. Zaten Chris Henry'nin şöyle bir cümlesi vardı. Selby'yi bir dünya şampiyonu olduğuna inandırmaya çalışıyoruz. Yani bu zaten bence her şeyi anlatıyor. Yani adam bir dönemi domine etmiş. 3 kez dünya şampiyonu olmuş. Ama tekrar aynı şeyi yapabileceğine inanmıyor. Ki nitekim bir sene sonra aynı başarıyı elde etmeyi başardı. Dördüncü kez başardı. Artık yaşayan efsanelerden bir tanesi şüphesiz. Ve tekrar depresyona girdi. Ya zaten bu durum sporun mental tarafının da ne kadar karmaşık olduğunu ifade etmeye yetiyor.
Bir ara o konuyu tek o konuyu konuşalım. Ben bu konuda uzman sayılırım.
Evet.
Mental şey, çöküş anlamında. O yüzden çok söyleyeceğim şey olabilir.
Evet yani işte konu nereden nereye geldi bu arada? Ben kaybettim. Selby'ye geçtik ama. Yani
Sen Selby'yi konuşmak istiyordun. Bir şekilde oradan bir yol buldun.
öyle mi?
Sonra bu hikayeyi anlattın.
Evet. Gerçekten nereden geldiğimizi hatırlamıyorum ama yani işte zor. Yani burada bence çıkarılacak ders bu. Yani snooker'ı bir oyun olarak görüp küçümsememek lazım. Yani biraz daha katmanlı düşünmek lazım sporu. Yani bu işin her sabah 9'da kalkıp 7 saat 8 saat antrenmanı var. Bunu uzunca bir süre yapıp başarısız olma, istediklerini elde edememe tarafı var. Sporun tepesine çıkıp hala kendinden memnuniyet duyamama tarafı var. Mesela işte Ronnie örneğinde gördüğümüz gibi, keza işte Selby örneğinde gördüğümüz gibi. Veya bu
Yani insanı küçük, küçük hissettiren bir spor. Yani insanı durmadan küçülten bir spor. Durmadan sanki seninle dalga geçiliyormuş gibi. Yani hiçbir zaman tam olarak hakim olamayacakmışsın gibi. Kendine has böyle bir şeyi olan bir masa, kendi hayatı olan bir masa ve sen orada bir düzen inşa etmeye çalışıyorsun ama bir nokta geliyor, en iyi oyuncu bile o düzeni kuramıyor ve o kontrolsüzlük hissi, özellikle de çok antrenman yapan, çok iyi seviyede olan, beklentileri kendisinden fazla olan insanlar o hisle çok zor barışabiliyorlar. İşte Ronnie ancak şey yaparak barıştı mesela. Sözde snooker'ı hayatında daha önemsiz bir yere koyarak bunu başardı. Çünkü beklentilerini azalttı. Seyircilerin beklentilerini, taraftarların beklentilerini azaltmaya çalıştı. O beklenti azalınca da bu sefer daha rahat oynayabilmeye başladı. O şekilde cope ediyor. Ama Mark Selby belki işte bu beklentisinden dolayı çok hırslı olması, bir hedefinin olması, yani işte bir numara olacak, bir şey yapacak. Beklentiyi arttırdığı zaman bu sefer tabii en ufak başarısızlık çok daha ağır hasar bırakabiliyor.
Evet, buraya bu arada olimpiyatlardan gelmiştik. Şu an şöyle bir düşününce hatırladım ama.
Yani.
Yani neyse, oradan bağlamış olalım artık. Yani snooker bir oyun mu spor mu konusu bence daha tartışılmaya devam edilecek. Ama bu işin içinde olan insanlar
Çok önemli mi? Değil. Yani benim için mesela şahsen bir oyun, yani snooker seven biri olarak, yani olimpiyatlarda olmuş olmamış falan çok benim için bir önem teşkil etmiyor ama belki senin için tabii farklı bir şeyi var.
benim için ediyor.
Evet.
Ya benim için şöyle ediyor. Çünkü sporun daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorum. Zaten yani ben bu işe başlarken de asıl misyonum buydu. Sporun
Curling ulaşıyor, ne oluyor yani?
ya bizim için bir şey ifade etmiyor işte.
Ya millet curling mi oynuyor? Curling mi oynuyor yani böyle şeyde? Yani çok bir şey olmuyor.
Ya onu bilmiyorsun ama işte belki snooker olimpiyatlara girse şehrinde 10 masa değil de işte 150 masa olacak.
Yani,
Yani insanlar tabii ki buna belki biz o kadar önem vermiyoruz cami olarak ama karar vericilerin önem verdiği bir konu diyelim yani.
tabii doğru diyorsun.
Sermaye sahiplerinin de aynı zamanda önem verdiği bir konu. Spor için önemli bir konu yani. İşin sonunda her şey geliyor ve bir noktada paradan geçiyor konu veya atıyorum bir takım prosedürlerden geçiyor. Ve oradaki insanları da bazı şeylere ikna etmen gerekebiliyor. İşte olimpiyatlar konusu bunun için önemli. Yani snooker olimpiyatlarda olsa yarın bir gün bizim temsilcilerimiz olimpiyatlara gitse, dünyadan atıyorum birçok ülkeden snooker'la çok ilgisi olmayan ülkelerden de temsilciler oraya gitse orada bir ilgi uyanacak. İnsanlar keyif aldıkları başka bir sporun farkına varacaklar belki bu sayede. Gibi gibi bir sürü durum var yani. Dolayısıyla işte önemli. Yani hem önemsiz hem önemli bir taraftan.
Şimdi Efe, şöyle bir problem, yani şöyle bir soru geldi aklıma. Biz bütün programları bugün mü yapacağız? Yani bir günde
Buradan herhalde bir 3 bölüm çıkar. Ben de saate bakıyorum da bunu tek bölüm yayınlamak muhtemelen biraz fazla olacak.
<laughs>
Evet. Yavaş yavaş istiyorsan toparlayalım yani söylemek istediklerin varsa.
Snooker en değerli sevgilim, en büyük düşmanım. <laughs>